Balık ağları oraya atıvermişler bak. Hep kirli. Her taraf. Allah bir yağış verirse çok güzel. Valla bu manzara çok işler acısı. Şu gün için karın, yağmurun bol olduğu dönem olması lazımken damla düşmüyor. Fakat bu havalarda iyi gittiğinden dolayı küresel ısınma kendini göstermeye başladı. Hava iyi olunca buharlaşıyor su. Gölde gitti vardı. Göl şiraden çıktı yani. Onlarca metre uzaklaştı. Yani bu da yani bizi Beyşehir'in gölünün tamamen heder olduğu anlamına gelir. Daha tabii haliyle kayıklar şimdi kenara yanaşamazlar yani. 50-100 metre geride kalıyorlar. O da hani gölün tamamen çekildiğini gösteren bir hadise yani. Eskiden Eylül, Ekim, Kasım, Aralık ayları geldiği zaman bu şu anda muazzam yağış olması lazım, kar bulunması lazım. Bu kar da yağış da gölün gelirlerini, gölü yükseltiyor. Çok güzel bir şey oluyordu. Şimdi bu yağışlar kesildi. Şu anda yağış hiç yok. Bugün hatta hava raporunda yağış gösterdi. Yağış yok bak şimdi şu anda kurak geçiyor yani. Bu da işler acısı gölün durumunu tamamen bitme durumuna getiriyor yani. Şimdi bu şurada bir metre derin olması lazımken 5 santim su yok. Devamlı göl geriye gidiyor yani.